Servet abi Nicky ile konuşuyor. Kimse görmeden abi.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor.
Kimse görmeden.
Ha?
Ha. Şimdi abi Servet abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Yanında da Nicky Lopez var. Nicky Lopez'e demin bir soru sordun sen.
Evet, o da hoş gelmiş. Evet. Rossi mi Marquez mi?
Marquez.
Marquez dedi.
Marquez dedi abi.
Marquez dan dun dan dun. Rossi balık.
<laughs>
Rossi balık. Balık ne demek İngilizce?
Fish.
Fish. Rossi balık.
Fish.
Marquez. Oo.
Bulega.
Braga. Dan dun dan dun.
<laughs> Toprak.
Na na.
Toprak nasıl abi?
Balık.
Balık.
Kırlangıç gibi. Kırlangıç.
Kırlangıç gibi.
Kırlangıç balığı gibi böyle.
Zeki Çevik nasıl abi?
Zeki, çevik, ahlaklı.
Ya. Ya.
Sporcunun zeki ve çevik ahlaklısını severim. Toprak.
Evet.
Altını çiziyoruz, toprak.
<laughs> Evet, Servet abiden Nicky'ye <laughs> anladığı kadarını anlamıştır.
Okey. Okey. <laughs>
Ben de çevireceğim birazdan.
Ama evet, teşekkür ederiz.
Biraz daha anlatacağım.
<laughs>
Evet Servet abi biz teşekkür ederiz sana. Ustam, Servet ustam.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldin ülkemize.
İyi ki varsın be. Evet.